Merhaba arkadaşlar, son dakika bir haberiyle karşınızdayız. İstanbul Valiliği Beykoz'da helikopter düştü iddiasını yalanladı. Ayrıntılara hep beraber bakacağız. Videomuza geçmeden önce son dakika gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. Son dakika İstanbul'un Beykoz ilçesinde helikopter düştüğü iddia edildi. Gelen ihbarların ardından bölgeye çok sayıda ekip gönderildi. İstanbul Valiliği Beykoz'da helikopter düştüğü yönünde ihbarın asılsız olduğunu bildirdi. Beykoz Kanuni Kent Ormanı'nda bir helikopterin düştüğü yönünde ihbar üzerine bölgeye çok sayıda ekip gönderildi. Helikopterin düştüğü iddia edilen Elmalı Barajı çevresi ve Kanuni Kent Ormanı polis, itfaiye, AFAD ve bazı belediyelerin gönüllü arama kurtarma ekibi karadan, polis helikopterleri de havadan arama yaptı. Çalışmalar sonlandırıldı. Yapılan aramalarda herhangi bir bulguya rastlanmaması üzerine arama çalışması sonlandırıldı. İhbarda bulunan belirtilen iki kişi ise ifadesi alınmak üzere Beykoz İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Valilikten ilk açıklama geldi. İstanbul Valiliğinden konuyla ilgili açıklamada İl Emniyet Müdürlüğü'ne haber merkezinde yapılan Beykoz ilçemizde bir helikopter düştüğü yönünde ihbar nedeniyle yapılan araştırmalarda söz konusu ihbarın asılsız olduğu anlaşılmıştır ifadelerine yer verildi. Bu haberden sonra da birçok İstanbullu aradığı cevabı buldu ve şu anda bu ihbarı veren kişiler ise Beykoz İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne de götürüldüğü açıklanıldı. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Birçok asılsız ihbarlar oluyor gün içerisinde, 112'ye de oluyor, sadece 115'e değil, birçok polis merkezine olsun, sağlık çalışanlarına asılsız ihbarlar geliyor. Gerçekten bu çok kötü bir şey. İnşallah daha da bu tarz asılsız ihbarlar olmaz. İnşallah hatlar gecikmez. Videomuzun sonuna geldik. Son dakika gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.